Evet arkadaşlar, Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba. Bugün patatesli kıymalı börek yapacağız. Yumaklarımız yapılıyor.
Evet.
Şu şekilde. Patateslerimiz böyle, patates püresini yaptım. Çok lezzetli gözüküyor. Her bir tepsi için 4 tane yumak kullanacağız arkadaşlar. Biz şimdi 2 tepsi yapacağız bunu. Evet arkadaşlar, böyle üzerine sürmek için sos ayarladım. 2 kaşık yoğurt, birazcık salça, birazcık da yağ. Bunu en üstüne süreceğiz. Göreceksiniz zaten videoda. Evet, tepsimizi böyle yağladım.
Anne, ben
Açmaya başladık. Evet, hamurumuz açılıyor maşallah maşallah. Çok güzel. Yapan ellerin dert görmesin.
Afiyet bal şifa olsun hepimize. Çok lezzetli olacak bu yemek.
Anne. Anne.
Evet, tepsimize koydum hamurunu. Şimdi patatesini koyacağım kat kat.
Ben yapacağım.
Bu şekilde arkadaşlar patateslerimizi dağıtalım.
O zaman ben yemeyeceğim.
İkinci katımızı koyuyoruz arkadaşlar.
Dur.
Tekrar sosumuzu da böyle sürüyoruz arkadaşlar yüzüne. Bunun yüzü kıpkırmızı ve güzel oluyor. Nar gibi kızaracak.
Evet. Nasıl yapıyor Semra abla?
Böyle açtık hamurumuzu. Şimdi bunu yuvarlayacağız. Çarşaf böreği gibi aynı. İncecik açtık hamurumuzu. Hadi sarıyoruz böyle. Böyle tepsimize doluyoruz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. İkinci katımızı da koyduk arkadaşlar. Evet, maşallah maşallah. 3 tane hamurumuz kaldı. Evet, tepsimiz doldu arkadaşlar. Evet, üstünü şöyle hafif yağlayalım arkadaşlar. Çok değil. Sosumuzu da sürelim arkadaşlar üstüne. Kıpkırmızı nar gibi olacak. Sosunu da koyduk arkadaşlar böyle. Şimdi fırına gitmeye hazır.
Yok, video çektiğimizi gördüm. Ben de.
Helal be. Hamur böyle açılır işte. Ustası yapıyor bu sporu ya. Ve dönüşü harika olacaktır.
Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti, görüyorsunuz mis gibi. Öbürü de böyle.
Mehmet buralarda dolu.
Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Maşallah maşallah, tebarekallah.